İktidar kaçak toplantıyla başlattığı toplu sözleşme sürecinde memuru kandırmanın peşinde. Yoksulluk sınırı yılbaşından bu yana on dört bin, açlık sınırı dört bin lira arttı. En düşük memur maaşı bugün kırk yedi bin lira. Yani yoksulluk sınırının yüzde kırk beş gerisinde. Geçtiğimiz gün Merkez Bankası iki bin yirmi altı enflasyon beklentisini yüzde on ikiden on dokuza çıkarttı. Oysa memura yüzde on altı teklif edildi. Bu teklif daha çok çalış, daha az kazan demektir. Sefaleti kurumsallaştıran iktidar memurun aklıyla alay etme hakkını kendinde nasıl görüyor? Memur ve memur emeklisine de bin lira taban aylık artışı uygun gördüler. Yani altı buçuk milyon memur ve memur emeklisine bir kilo kıyma parası reva görüldü. Oysa yılbaşında en düşük memur maaşıyla yetmiş üç kilo kıyma alınabiliyordu. Bugün zamlı maaşla ancak altmış beş kilo alınabiliyor. Yani memur yılbaşından bugüne her ay sekiz kilo kıyma kaybetti. İktidarsa memurun cebinden çalınan sekiz kilonun yedisini yok sayıyor. Kalan bir kiloyu da sus payı olarak veriyor. Bu sadece hükümetin ayıbı değil. Yetkili konfederasyon bu masada emekçi adına değil sarayın memuru gibi oturuyor. Kamu işvereni gibi muğlak ifadelerle aslında iktidarı aklıyor. Memurun sofrasına konan boş tencereyi meşrulaştırıyor. Mücadele edermiş gibi yaparak emekçinin hakkını savunamazsınız. Bilin ki bu masa artık hak aramanın değil, hak gaspının masasıdır. Bu masa emeğin değil, sefaletin masasıdır.